Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kardeşimiz gece rüyasında sık sık cinleri gördüğünü söylüyor ve bundan nasıl kurtulacağına dair yardım istiyor. Önce cinleri gördüğünü söyleme iddiasını ispat etmek zor. Cin görmüş olabilir de, gördüğünü zannetmiş olabilir de ki bu ihtimal daha yüksek. Bu tip rüyalar gören, sabahleyin bunların etkisinde kalan kardeşlerimiz önce bir psikiyatrist kontrolünde olmalıdırlar. Daha sonra meselenin manevi boyutuna yönlenirler. Manevi boyutuna gelince böyle bir rüya görüp rahatsız olan birisi uyandığında Euzu billahi mineşşeytanirracim der ve sol tarafına 3 defa tükürür. Yani hafiften tükürür gibi yapar ve tekrar uyumaya devam eder. Kalkıp abdest alıp 2 rekat namazda kılabilir. Ama özellikle cin gördüm demek çok zor ispat edilir bir iddia. Ürken, rahatsız olan, psikiyatrik sorunları olan, hayattan bunalanlar böyle şeylere daha fazla meylederler. Çünkü sığınacak başka bir çare bulamazlar. Böyle gördüklerini zannederler ama görülmez değil. 10 binde bir bir ihtimal böyle bir şey. Ama insanlar çok rahat cin gördüklerini, cinin etkisinde kaldıklarını söyleyebilirler. Böyle zannederler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.